Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de İstanbul Pendik'ten seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Şimdi herkesi ekran başına davet ediyoruz. Estetik Med'deyiz. Yanımızda da Halkla İlişkiler Koordinatörümüz Sayın Zehra Akgül bulunmakta. Merhaba.
Merhaba Sema Hanım.
Evet Zehra Hanım, öncelikle tabii ki Estetik Med'i tanımak ve tanıştırmak istiyoruz tanımayanlara. Buyurun.
Estetik MED görsel anlamda kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak güzellik, estetik, sağlık alanında faaliyete geçmiş bir polikliniktir.
Evet, kaç yıldır bu hizmetlerinize devam etmektesiniz?
15 yıllık uzmanlığı bulunan personel kadromuzla birlikte hizmet veriyoruz.
Şubeleriniz var mı?
İstanbul genelinde 4 şubeyiz. Yurt dışında ve il dışında birçok alana hizmet veriyoruz.
Hizmet vermiş olduğunuz alanlarınızı biraz detaylandırmak gerekirse bizlere neleri sıralayacaksınız?
Öncelikle plastik cerrahi, estetik birimimiz, saç ekim birimimizi söylemek isterim. Akupunktur, diş sağlığı, diş estetiği, lazer epilasyon, cilt bakımı, zayıflama, botoks, dolgu vesaire birçok alana alan olarak hizmet veriyoruz.
Evet, gerçekten de ilk başta söylemiş olduğunuz gibi görsel anlamda kendimizi ne kadar iyi hissedebileceğimizi, ne kadar gerekli şekilde sağlıklı yaşayabileceğimizi düşünüyorsak Estetik Med'den tüm bu hizmetleri alabiliyoruz.
Kesinlikle alabilirsiniz.
Evet, 15 yıl aslında çok uzun bir süre, deneyimli bir personel kadrosuyla birlikte bu hizmete devam etmek için 4 şubeyle hizmet veriyoruz dediniz.
4 şube, evet.
Evet, tabii ki bu hizmetler yurt dışında son derece pahalı bir şekilde edinilmekte, alınmakta. O sebebiyetle ülkemizde de sağlık turizmi son derece gelişti. Siz de bu konuya katkıda bulunuyor musunuz?
Bu konuda vermiş olduğumuz ayrıcalıklı hizmetler en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş durumda. Hastalarımız merkezimiz tarafından karşılanmakta. Konaklama, otel, dönüşleri için onlar için en konforlu çalışmayı biz başarıyla sağlamaktayız.
Harika diyebiliriz ki VIP hizmet vermektesiniz bu konuda.
Kesinlikle.
Evet, operasyonları da tabii ki almış oldukları bu programla birlikte tamamlanıyor. Sonrasında gayet sağlıklı ve estetiğe son derece önem verilmiş bir şekilde tekrar ülkelerine dönebiliyorlar.
Evet.
Bunların içerisinde peki hizmetlerinizi sıralarken diş konusunda da bu yardımı yapabiliyor musunuz?
Diş, estetik cerrahi alanında her alana hizmet verebiliyoruz. Diş estetiği, diş temizleme özellikle bizim sık bir şekilde yaptığımız çalışmadır.
Evet, böylece mükemmel bir VIP hizmet vermiş oluyorsunuz.
Evet.
Şimdi hizmetlerimizi tekrar detaylandırmak gerekirse bize neleri sıralayacaksınız?
Lazer epilasyon diyeceğiz, cilt bakımı diyeceğiz, bölgesel incelme, vücut bakımı haricinde biz plastik cerrahi ve saç ekimine ağırlık vermekteyiz. Çünkü estetik ve sağlık konusunda biz diyoruz ki bizim kadar profesyonel kimse yok.
Evet, gerçekten de son derece iddialı bir cümle kurdunuz. Öyleyse hakikaten sizden daha profesyoneli yok diyoruz biz de. Böyle olmasaydı zaten 4 şubeyle birlikte hareket edemezdiniz.
Kesinlikle.
Evet, şimdi biraz da şubelerimizin fiziki yapısından bahsedelim istiyorum. Bu konuda bilgi aktarabilir misiniz?
Tabii ki. Tabii. Öncelikle merkez şubelerimiz 4 katlı poliklinik. Polikliniklerimizin ortalama 25 odası var. 25 odada 15, bir şubemizde sadece 15 personel ile hizmet veriyoruz. Bizim için önemli olan önce hizmetin kalitesi. Hizmetin kalitesinden sonra müşteri memnuniyetini hedefliyoruz. Hijyen ve sağlık diyoruz önce. Çünkü ticari bakıldığında birçok işlem birçok kişiye yapılabilir. Ama sağlık hizmeti ve doğru hizmet dediğimiz zaman biz kesinlikle biz buradayız diyoruz.
Evet, bunlar da çok çok önemli detaylar sağlık hizmeti denince tabii ki. Evet, vermiş olduğunuz sadece estetiğe yönelik hizmetler değil, bunların içerisinde sağlık hizmetleri de var. Ve böylece çok büyük hastanelerle de partner çalışmak durumunda kalıyorsunuz, doğru mudur?
Evet, birçok hastane bünyesinde hizmet veriyoruz.
Harika. Buna göre tabii ki doktorlarınız da yine hizmetlerini o hastanelerde devam ettirebiliyorlar.
Evet, plastik cerrahlarımız, akupunktur uzmanlarımız, diş hekimlerimiz hepsi bizimle bağlantılı. Hizmet verdiğimiz, anlaşmalı olduğumuz hastanelerde işlemlerini, hastalarını takip ederek tamamlıyorlar.
Bir de sizin ününüz sadece saç ekimi ve estetik değil, akupunktur ile sigara bıraktırma.
Çok güzel bir konuya değindiniz çünkü fazlasıyla talebi olan ve diyebilirim ki özellikle İstanbul genelinde akupunktur uzmanımız konusunda çok çok iyi başarılarından dolayı biz şu anda yer bulamıyoruz hastalarımızda. O kadar fazla randevu kapasitesi var.
Evet, vermiş olduğunuz hizmetler ve bilgiler için çok teşekkür ediyoruz size.
Biz teşekkür ediyoruz Sema.
Son olarak sektörünüze yönelik ve tabii ki estetik mede yönelik buradan bizlerle neler paylaşmak istersiniz? Buyurun.
Estetik Med Polikliniği olarak son teknoloji cihazlarımızla plastik cerrahlarımız, saç ekim uzmanlarımız, akupunktur uzmanımız, tüm kadromuzla biz en iyi hizmeti vermek için buradayız. Vermek istediğim mesaj bu.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Sağ olun.
Rica ediyorum Sema Hanım. Teşekkür ediyorum.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Estetik Med'den seslendik sizlere. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.